Okay, şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz Samsung bataryası. Yani charger'ın arkasındaki cover. Onu söktüm. Söktüğünüzde fark ettiniz ki arkada şöyle bir çip gibi bir şey var. Görüyorsunuz burada. Çipe benzer bir şey. Çektiğiniz bütün resimler, bütün bilgiler, konuşmalarınız, her şeyiniz, yani size özel ait her şeyiniz hükümet tarafından ve bir başkaları tarafından dinlenilmektedir. Record da aynı zamanda yapılmaktadır. İlk işiniz telefonunuzdaki bataryayı çıkarıp arkasındaki şunu, cover'ını, yani bu plastik olan şeyi hemen kaldırmanız gerekiyor. Telefonunuz hiçbir şekilde zarar vermiyordur. Bunun hiçbir faydası yok zaten telefona. Bu sadece sizi dinlemeleri, çektiğiniz resimler ve özel bilgilerinizi buradan çok rahat bir şekilde alabiliyorlar. İlk işiniz bunu kaldırmak olsun. İyice bir bakalım şöyle. Bakın. Şu gördüğünüz şey çip. Şurası çip olduğu gibi. Bütün bilgilerinizi buradan sizden alıyorlar. Derhal kaldırın bunu. Gördüğünüz gibi Samsung batarya söktüm, attım ve karşıma çıkan şey budur. Sizin de yapmanız gereken bu olacaktır. Kaldırıp ve sökün atın. Evet. Bunu söküp atın. Okay, this is the battery, which is a covering with plastic. You can see the chip is on here. They can listen to you, they can take your picture, they can take your all private everything. What you need to do now, just remove it urgently and then take off, put in the bin. This is the just reminder. Thank you.